Merhaba sevgili dostlarım, ben karma astrolog Alina Timurlenk. Astralina'nın Yıldızlı Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizin için dört tane video çektim. Daha doğrusu üç tane video çektim. Bu dördüncü olacak. Bu dördüncü videonun konusu Merkür Başak Yolculuğu. Bugün ben neden böyle bir sürü video çekiyorum? İlk önce onu bir açıklayayım. Eylül ayında kişisel hayatımda bazı yoğunluklar olacağı için böyle toplu bir şekilde videoları hemen çekip, çünkü e, vakti geldiğinde onları çekemeyebilirim ve geciktirebilirim. Bazen böyle şeyler başıma geliyor gerçekten. Bu sefer hazır vakit bulmuşken dedim ki hadi gel otur, hemen notlarını al, videolarını çek. Dolayısıyla şimdi karşınızdayım. Aslında bugün yirmi yedi Ağustos'tayız. Salı günü yirmi yedi Ağustos bugün. Ee, daha epey erken. Ama şimdiden bunları çekip sizinle paylaşmak istedim dostlarım. Ve hazır e, bu konudayken şunu da söylemek istiyorum. Normalde bu videolarımda buna değinmiyorum ama e, danışmanlıklarla alakalı Eylül ayında dediğim gibi bazı yoğunluklarım olacak kişisel hayatımda. Dolayısıyla çok azdan sadece birkaç kişiye danışmanlık verebileceğim. Henüz takvimi açmadım. bir Eylül'de takvimini açacağım. Muhtemelen birkaç gün içinde de o takvim dolmuş olacak. Bilginiz olsun, sadece birkaç kişiye alacağım. O yüzden e, varsa, hani niyetiniz varsa, özellikle Eylül ayında danışmanlık almaya niyetliyseniz bir tık daha böyle acele etmeniz gerekiyor. Nereden ulaşabilirsiniz bana? Videonun altında benim bütün sosyal medya hesaplarım ve mail adresim yer alıyor. İster mail adresinden yazabilirsiniz. İsterseniz Instagram D M'den de yazabilirsiniz. Böylece şimdiden yerinizi ayırmış olursunuz Eylül ayı için. Olmazsa Ekim'de artık normal tempo ile devam ediyor olacağım. Bu bilgiyi de vermiş olayım size ve asıl konumuza geçmeden önce şimdi YouTube'da mutlaka yapmam gereken bir hatırlatma. Sevgili dostlarım, benim kanalıma eğer henüz abone değilseniz, abone olursanız çok mutlu olurum ve destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Ee, sevdiklerinizle de paylaşırsınız bu videoları. Yine çok mutlu olurum. Neden? Çünkü e, burada size anlattığım bilgilerden eğer fayda görüyorsanız, keyif alıyorsanız bu bilgiler daha çok kişiye ulaşsın. Onlar da keyif alsın. Onlar da faydalansın. Çok isterim. Bu anlamda da destekleriniz için çok teşekkür ederim. Bana sormak istediğiniz bir şey olursa eğer hiç çekinmeden lütfen yorumlarda sorularınızı yazın. Ben vakit buldukça şöyle geriye dönük bakıyorum videolara. Acaba başka soru soran olduysa eğer hemen cevap vermeye çalışıyorum elimden geldiğince. Bazen gözümden tabii ki kaçabilir ama çoğunlukla elimden geldiğince herkese cevap vermeye gayret ediyorum.
Bütün bunları hatırlattıktan sonra asıl konumuza gelin geçelim. Merkür. Şimdi Merkür'ü konuşacağız. Ben tabii bu videoyu yirmi yedi Ağustos'ta çekerken Merkür hala retro, daha doğrusu retrosunu bitirmek üzere. Artık bir gün kaldı. Bir gün sonra Merkür'ün retrosu bitmiş oluyor. Ama evet, Merkür retroyu bitirecek, Aslan Burcu'nu tamamlayacak ve dokuz Eylül'de, bakın dokuz Eylül'de Merkür Başak Burcu'na geçecek. Ve buradaki yolculuğu aslında önemli olacak ve özellikle size bazı tarihleri vereceğim. Bu videolarda hep bu tarihleri veriyorum. Ee, mutlaka not alın dostlarım, kağıt kaleminizi alın, çay kahvenizi alın. Hadi gelin konumuza başlayalım. Merkür Başak nasıl bir yapı? Önce bir onu konuşalım mı şöyle bir iki üç dakika kısaca. Merkür tabii ki bizim zihin dünyamızı anlatıyor. O kafamızın içindeki düşünceler, e, o düşünceleri biz nasıl dile getiriyoruz, İletişim şeklimizi anlatır Merkür ve aynı zamanda karar verme mekanizmamızı anlatır. O yüzden çok önemli gerçekten. Çünkü biz hayatımızda bir duyguyla veya bir dürtüyle bir şey aklımıza gelir. Onu, o duygu dürtü aydır zaten. Daha sonra düşünce kısmına gelir. O düşünceler ve vereceğimiz karar ya da o e, düşünceyi dile getirme şeklimiz Merkür'dür. Ve daha sonra mesela karar aldık ya Merkür'le beraber. Ondan sonra o kararı hayata geçirmek için ne gerekiyor? Mars gerekiyor. Dolayısıyla o Ay, Merkür, Mars üçgeni çok e, önemlidir. Yani o üç gezegenin kendi içerisindeki iletişimi. İşte Merkür'ün buradaki konumu çok önemli. Merkür gerçekten biz dünyayı nasıl algılıyoruz? E, o algıladığımız dünyayı başka insanlara nasıl lanse ediyoruz? Bununla alakalı. E, bu anlamda Merkür'ü anlamak her haritada, yani her bireysel haritalar, haritalarınızda da Merkür'ü bu anlamda e, iyi anlarsanız aslında kendinizle ilgili çok önemli bir keşifte bulunmuş olursunuz. Öyle söyleyeyim. Peki e, tamam, Merkür düşüncelerimizi anlatıyor, iletişim şeklimizi anlatıyor, karar verme mekanizmamızı anlatıyor. Evet, diğer Merküryen konular neler? Hemen çünkü birazdan vereceğim tarihlerde Merküryen konular diyeceğim bunlara hepsine. O yüzden ne olduğunun bilmeniz açısından söyleyeyim. Zaten biliyorsunuzdur ama tekrar etmek istiyorum. Diğer Merküryen konular, Merkür çocukları anlatır. Dolayısıyla çocuklar, aynı zamanda eğitim konuları, seyahatler, arabalarla alakalı olabilir Merkür bazen. Ee, bazen de e, kağıt, evrak işlerle alakalı attığımız imzalar, anlaşmalar, sözleşmeler, bunlar da Merkür'le alakalı dostlar. Şimdi bu Merküryen konular, mesela basın, yayın, e, yayıncılık, sosyal medyada paylaştığımız paylaşımlar, duyurular, hepsi bunlar, hepsi Merkür'le alakalı.
Peki Merkür şimdi Başak Burcu'na geçtiğine göre buradaki nasıl bir Merkür var? Onu da anlamak açısından Merkür Başak Burcu'na çok güçlü bir kere. Çok kuvvetli bir Merkür var çünkü kendi krallığında. Merkür artık geldi, dolaştı ve kendi krallığına şu anda giriyor. dokuz Eylül'de girmiş bulunuyor. Dolayısıyla çok hakim. Kendi topraklarında her şey çok hakim. Kendinden emin. Dolayısıyla bize aslında daha ziyade olumlu etkiler yansıtmış oluyor. Tabii ki bazı tarihlerde bazı gezegenlerle olumsuz açıları da olacak, olumlu açıları da olacak. Onu ayrıca şimdi konuşacağız birazdan. Ama şöyle bir genel etki açısından Merkür şu anda Başak Burcu'nda dediğimizde diğer gezegenlerle açılarına bakmaksızın Merkür Başak'taysa aslında iyi bir şey bu. Az veya çok bize iyi bir şekilde etkiliyor diyebiliriz kısacası. Fakat tabii ki detayları şimdi konuşacağız. Merkür Başak bir kere hani zihin dünyamızı anlattığı için zihnimiz daha rasyonel, daha böyle e, işle alakalı, nasıl söyleyeyim, yani bir konu varsa onu böyle sulandırmadan tam olarak ha şudur konu, bununla ilgili ne yapabilirim, daha mantıklıyız, daha rasyonel düşünüyoruz. E, bu anlamda zihnimiz daha net, daha berrak e, aslında olduğunu söyleyebiliriz genel anlamda. Peki şimdi hadi gelin biraz daha detaylara bakalım. Size tarihleri vermek istiyorum. O yüzden kaleminiz, kağıdınız hazırsa hemen başlayalım. İlk vereceğim tarih size on iki Eylül. Tabii size vereceğim tarihler iki gezegen arasındaki o açının netleştiği tarihler olacak dostlarım. Ama siz lütfen bu verdiğim tarihe artı eksi üç gün eklemeyi unutmayın. Çünkü yaklaşan açıyla ve uzaklaşan açıyla bu enerji çalışmaya devam ediyor. Dolayısıyla on iki Eylül'de Merkür Mars arasında güzel bir altmışlık açı var. Bu ne anlama geliyor? Sadece bir gün değil, sadece on iki Eylül'de değil. Artı eksi üç gün olarak burayı almanız gerekiyor demektir dostlar. Peki Merkür Mars arasındaki altmışlık açı ne anlama geliyor? Mars harekete geçiren bir enerji. Dolayısıyla harekete geç diyor. Cesur ol. Bir kere cesaret veriyor bize. Burada olumlu bir açı var. Dolayısıyla cesaretimiz var. Mücadeleye hazırız. Harekete geçmeye hazırız. Şahane. Merkür ne demek? İletişim, zihin dünyamız, düşüncelerimiz değil mi? Karar vermemiz. Evet, bu tarihte on iki Eylül artı eksi üç gün burada alacağımız kararlarda çok hızlı adımlar atabiliriz ve güzel hızlı bir şekilde ilerleyebiliriz. Ve burada Mars'ın getirdiği o cesaretle birlikte belki de daha önce cesaret edemediğimiz konularda Ben artık bunu yapabileceğime inanıyorum diyebileceğiz aslında. Burada çok kıymetli diye düşünüyorum. Belki de hayatımızda bir konuda bir mücadele vermemiz gerekiyor ve daha önce çekincelerimiz vardı ya da başka engeller vardı, belki başka koşullar vardı ama şimdi bu tarihte mesela e, deriz ki artık tamam, ben daha önce şundan şundan dolayı pek yapamadım, pek o e, şeye geçemedim, o yola çıkamadım ama artık hazırım. Artık ben bu yola çıkıyorum. Bu e, karar alıp gerçekten e, adımlar atmaya başlayacağımız bir enerji var gökyüzünde. E, çok güzel kullanabilirsiniz bu anlamda. Eğitime başlamak için şahane bir tarih olduğunu söyleyebilirim. on iki Eylül artı eksi üç gün gerçekten çok iyi bu anlamda. İşte dedim ya, Merküryen konular için güzel bir tarih. Nedir Merküryen konular? Hemen hatırlatalım. Basın, yayın, sosyal medya, iletişim, yazılı, sözlü iletişim, karar almak, sözleşme imzalamak, işte anlaşmalar, sözleşmeler, imzalar, kağıtlar, evraklar, çocuklar, eğitim, e, arabalar, ticaret, Merkür ticaretle de alakalı. Bakın bütün bunlar için çok iyi bir enerji var. Harekete geç enerjisi var bakın. Şimdi bir sonraki önemli tarih on sekiz Eylül. Ne var burada? Burada Merkür Satürn'e karşı karşıya. İşte burada demin konuştuğumuz her şey için kötü bir zaman diyebilirim. Gerçekten sıkıntılı bir zaman. Demin saydığım bütün konularda on sekiz Eylül artı eksi üç gün olarak aldığınızda o zaman dilimini e, engeller var, e, kısıtlanmalar var, baskı var, e, zorlayıcı etki var diyebilirim. Satürn'ün karşıtlığı burada bizim iletişim dilimizi kısıyor. Kendimizi ifade edemeyebiliriz, yanlış anlaşılırız, e, yanlış kişiye yanlış bir şey gönderebiliriz, e, engellerle karşılaşabiliriz. Önemli görüşmeler varsa eğer mesela o günü pek hani tercih etmezseniz iyi edersiniz demek istiyorum. Çünkü bir konuda bir anlaşma e, anlaşmaya varmak istiyorsanız böyle bir tarihte anlaşmaya varmak çok zor olabilir. E, imkansız değil, bakın imkansız değil ama o anlaşmaya, böyle bir tarihe varabilmek için sizin üzerinize bir sorumluluk almanız gerekebilir. Satürn orada çünkü bir sorumluluktan bahsediyor. Onu anlatıyor bize. O yüzden ekstra bir sorumluluk ben alırım, sıkıntı yok, bir problem yok diyorsanız okey, o zaman yine hani tamam burayı da kullanabilirsiniz, neden olmasın. Ama daha kolay, daha böyle elverişli bir tarih arıyorsanız eğer bu tarihi pas geçerseniz daha mantıklı olabilir dostlarım. Bir sonraki önemli tarihe geçtiğimizde ise yirmi bir Eylül'den bahsetmemiz lazım. Artı eksi üç gün olarak alın lütfen burayı. Burada Merkür Jüpiter arasında bir kare açısı var. Burası da sıkıntılı çalışan, Bir kare açı. Ama hemen şunu söyleyeyim. O Satürn karşıtlığı kadar ağır bir enerji değildir bu bu arada. Onu söyleyeyim. Ama yine de e, burada bir sorun var. Nasıl bir sorun var peki? Özellikle eğitimle alakalı konularda sorunlu olması çok büyük bir e, ihtimal gibi görüyorum burada. Eğitim, müfredat, öğretmenler, okullarla alakalı konular falan filan. Yani üniversiteler belki de akademik anlamda bir, bir takım sıkıntılar konuşulabilir. Bunlar olabilir. Aynı zamanda şimdi Jüpiter orada tabii hak, hukuk, adaleti de anlattığı için e, mahkemelerle ilgili avukatlar, hakimler, işte bu hak, hukuk, adalet konuları burada bir, bir şey ayyuka çıkabilir, bir, bir sıkıntı ortaya çıkabilir, bir şey gündem olabilir buralarda diye düşünüyorum dostlarım. Ee, zor bir açı, burada zorlayıcı bir açı olduğu için mesela parasal konularda da burada. Şimdi karar almayla ilgili ya Merkür ya da bir şey imzalamayla alakalı ya, bakın finansal konularda da burada çok destekleyici bir enerjisi yok. O yüzden hani buralarda hani varsa gündeminizde böyle bir konu, bu tarihi tercih etmemek daha mantıklı olabilir dostlarım, bilginiz olsun. Bir sonraki önemli tarihimiz yirmi dört Eylül. Artı eksi üç gün burayı da alabilirsiniz. Ne var yirmi dört Eylül'de? İşte burada Merkür-Uranüs üçgeni var. Ama sadece onu anlatmayacağım size. Şimdi gökyüzünde çok enteresan bir durum var. Bakın yirmi dört Eylül'de Merkür-Uranüs üçgeni var, tamam mı? Peki bir gün sonra, sadece bir gün sonra yirmi beş Eylül'de Merkür-Neptün karşıtlığı var. Bir gün sonra yirmi altı Eylül'de Merkür-Plüton üçgeni var. Çok kafa karıştırıcı bir gökyüzü. Dolayısıyla bunları ayrı ayrı değil, hepsini birlikte düşünmemiz lazım dostlarım. Şimdi yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı Eylül bu üç gün, hatta böyle kenarlarına bir iki üç gün daha ekleyebilirsiniz ama özellikle bu üç gün çok kafa karıştırıcı bir gökyüzü var. Şöyle ki şimdi Uranüs üçgeni, Neptün karşıtlığı, Plüton üçgeni. Bunu hepsini birlikte yorumlamamız lazım. Yani karşımızda bir çorba var. Onu böyle ayrı ayrı bir malzeme, hani malzemelere ayırmamız mümkün değil. Bir karışık bir çorba. Ee, ne var bu çorbanın içinde? Merkür-Uranüs üçgeni finansal piyasalar açısından özellikle kripto paralara bence dikkat çekiyor. Bu bir. Genel anlamda finansal piyasaları, sadece kripto anlamında değil, genel anlamda finansal piyasaları e, anlatan bir durum var ki Plüton üçgeni de var.
Burada inanılmaz yükselişlerden bahsediyor olabilir bazı emtialarda diye düşünüyorum. Ancak bakın Neptün karşıtlığı da var işin içinde. Burada sadece yükseliş demem çok yanlış olur, çok eksik olur. Neptün karşıtlığı bir şeyin belirsizliği, bir şeyin kaybı. Dolayısıyla e, inanılmaz düşüşler de olabilir. İşin içinde Uranüs var. E, beklenmeyeni bekle gezegeni, sürprizler, böyle gelişmeler, sürprizli gelişmeler bizi bekliyor olabilir. Bakın finansal piyasalar açısından şu günler o kadar önemli ki yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı Eylül artı eksi üç gün buraya ekleyebilirsiniz. O kadar önemli ki, o kadar dalgalı ki yukarı aşağı yukarı aşağı kaos, bir kaos var gökyüzünde. Ee, çok müthiş fırsatlar var. Aynı anda müthiş iflaslar var. Yani inanılmaz, çok inişli çıkışlı, çok sürprizli, çok önü görülemeyen bir etki yaratabilir. Neptün enflasyonu da anlatır bu arada finansal astrolojide. Dolayısıyla burada Merkür, Neptün karşıtlığı enflasyonla alakalı yine gündemin e, olabileceğini de bize gösteriyor bir taraftan. Peki sadece finansı düşünmeyelim. Başka diğer hani hayatımızın diğer alanlarında nasıl gösterebilir bu kaos aslında bize nasıl yansıyabilir? Yani aslında Merkür şimdi iletişimi anlattığı için ve karar verme mekanizmamızı anlattığı için belirli bir alandan bahsetmek burada biraz daha zor. Hani Venüs olsa işte ilişkiler konusunda dikkat edin diyeceğim mesela size ama şimdi Merkür olduğunda iletişiminize dikkat edin diyemem. Çünkü iletişim dediğimiz şey hayatımızın her alanına yansıyan bir şey. Dolayısıyla evet, yani hayatımızın her alanında bir şekilde iletişimden kaynaklanan e, sıkıntıların yaşanması mümkün ama aynı zamanda iletişimden kaynaklanan çok sürprizli gelişim, gelişmelerin de yaşanması mümkün. Hem çok iyi hem hani Plüton üçgeniyle birlikte müthiş destek, e, önemli kişilerden, nüfuzlu kişilerden, bir otorite sahibi olan kişilerden büyük desteklerin gelmesi güç katıyor bize. Bir taraftan böyle, bir taraftan Uranüs üçgeniyle birlikte sürpriz, beklemediğimiz e, güzel bir gelişme anlamına da geliyor. Ama Neptün karşıtlığıyla müthiş hayal kırıklığı, önünü hiç görememek, böyle bir sis perdesi adeta varmış gibi önümüzde, böyle bir hani ortamda bulunmak ve gelecekle alakalı, hiç geleceği öngörememeyle alakalı, hatta illüzyona kapılmayla alakalı bir enerji de söz konusu. Dolayısıyla bu üç gün gerçekten çok kaotik üç gün. Hem çok büyük fırsatlar hem çok büyük kayıplar da söz konusu olabilir. Ha, ama şöyle bir dipnot da bırakayım bu arada, dikkat edilmesi konulardan bir tanesi burada Merkür-Neptün karşıtlığı, dolandırıcılık.
Buraya da ekstra dikkat, hırsızlık, dolandırıcılık, e, bu hani hem dijital anlamda böyle işte sosyal medya hesapların, işte bankaların çalınması, şey şifrelerin bankalara, ya bu arada bu arada hakikaten bankalarla alakalı da bir gündem de olabilir burada. Şimdi onu bir yanda bir düşündüm. Evet, yani böyle bir şey de olası. Mesela onu önceden düşünmemiştim. Şimdi aklıma geldi gerçekten. Bu da olabilir ve dediğim gibi hırsızlık, dolandırıcılık, böyle belirli belirsiz böyle bir şeyin, hani bir şey dönüyor ama ne, hani anlayamadığımız bir takım konular. Böyle bir etki dostlar. <laughs> Umarım bu bilgiler faydalı olmuştur sizin için. yirmi altı Eylül'de zaten Merkür'ün burada Başak Burcu'ndaki yolculuğu tamamlanmış oluyor ve yirmi altı Eylül'den itibaren Terazi Burcu'na geçmiş oluyor. Ama tabii ki bu apayrı bir videonun artık konusu olacaktır. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir, keyif almışsınızdır ve umarım bu bilgiler sizin için faydalı olur. Merkür'ün de bu Başak Burcu'ndaki yolculuğu umarım size uğurlu gelir, güzel şeylere sebebiyet verir. Kendinize çok iyi bakın ve bir sonraki videolarda artık görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın.